Biz arkadaşımızın hani Allah korudu öldüğünü falan zannettik.
Lazer kesim cihazı patladı. Ortalık savaş alanına döndü.
Camlar, çerçeveler indi. Hatta üçüncü kat camım benim de kırıldı.
İşyeri sahibi ve arkadaşı öfkesini gazetecilerden çıkardı. İstanbul Güngören'de lazer kesim atölyesinde patlama meydana geldi.
İş yeri sahibi sabah saatlerinde dükkanına geldi, çalışmaya başladı. Bir ara yan tarafında bulunan büfeye girdi. O esnada dükkanından önce dumanlar çıkmaya başladı. Ardından güçlü bir patlama meydana geldi.
Patlamadan saniyeler önce büfenin önünde dört kişi oturuyordu. Onlar da neyse ki olaydan yara almadan kurtuldu. Patlamanın etkisiyle park halindeki iki araç ve dört dükkan zarar gördü. Olay yerine çok sayıda basın mensubu da geldi. İşyeri sahibi gazetecilere önce küfür ve hakaret etti, ardından da saldırdı. Saldırganlar Alperen Ulukuş ve muhabir Azra Sözcü'nün üzerine doğru koştu. İçlerinden birisi uçan tekme atarak kameraman Ulukuş'u yere düşürdü. Tekme ve yumruklar savurdu. Darp edilen gazeteciler şikayetçi oldu. İki saldırgan ardından gözaltına alındı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun yaşanan saldırıyla alakalı sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Saldırıyı kınadı. Sürecin takipçisi olacaklarını söyledi. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti de saldırıyı kınadıklarını açıkladı.